Babi, Babi aldı topu. Sağlı sollu fake'ler atarak ilerliyor. Babi oyunda inanılmaz işler yapıyor. Son on saniye basket atarsa tarihe geçecek. Seyirciler ayakta, stat ayakta, tüm Türkiye ayakta. üç, iki, bir, Babi! Ya benim var ya büyük babam da basketçiydi arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl attım? Hatta dayanamadım. Şimdi bir iki tane daha atalım. Şöyle zıplayalım. İkinci kata atalım. Hop bir daha zıplayalım. Yine ikinci kata. Şimdi üçüncü kata çıkabiliyoruz mu? Çıkamadık. E, bir daha deneyeyim. E, hala ikinci kattayız. E, oğlum niye çıkamıyorum lan üçüncü kata? E, arkadaşlar demek ki bunun için çok çalışmam lazım. Abi burayı da ne kadar yüksek yapmışlar ya. Bakayım bir. Abi yukarı kadar ben nasıl basket atayım ya? Burada zaten zıplayamam ki. O kadar zıpladıktan sonra aşağı ben nasıl düşeceğim? Ama hepsini yapacağız arkadaşlar. En üst katta şato var. Şatonun üstünde ne var hiç bilmiyorum. Şatoya kadar çıkmaya çalışacağım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Basketçi Babi iş başında. Evet, burada gördüğünüz gibi klasik yumurtalar var arkadaşlar. Bu yumurtaları da açacağız. Hatta bir tanesini açsam mı ki? Birinde dört K diyor. Şu yüz yirmi beş diyor. Bedava mı ki? Şunu açalım bir arkadaşlar, bakayım bir. Aha veriyor. Vallahi veriyor. Tamamdır. Hemen şuradan dur diyelim. Bakalım ne çıkacak. Oo, tavşan çıktı. Güzel. Hemen ekleyelim arkadaşlar şuradan. Bir pet bir pettir. Tavşanımızı ekleyelim şöyle. En iyi şekilde donatalım. Bakalım bir tavşan nerede la? Oğlum ekledik ya. Ee, en iyi şekilde diyelim arkadaşlar. Kendi ekliyorum bakalım bir. Ha şu anda donattı sanırım. Evet. Aa tavşanım arkamda. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi daha yüksek yere atlayabiliriz herhalde. Hemen şunları da toplayalım. Hızlı hızlı güçlerimizin de artması lazım. Hop gelelim gelelim. Ve smaç geliyor. Üçüncü kata çıktık. Daha yukarıya zıplamak için yükseltmeleri yapmamız lazım. Şuradan hemen bir tanesini yapalım arkadaşlar. yetmiş diyor. Evet, birinciyi yaptık. İkinciyi yapabiliyoruz mu? Yeterli kazancın yok diyor. Tamam, bunların hepsini yükseltmemiz lazım. Yoksa en üst katlara çıkamayız. Şu anda ben çok kaşındım. iki yüz doksan dokuz Robux'a bir tane de altın almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bu yumurtamızdan ne çıkacak. <laughs> Anam içim gitti. Vallahi arkadaşlar veriyorum. Haydi güzel bir şey çıksın. Hop açılıyor. Ne açıldı? Altın domuz diyor. Arkadaşlar altın çıktı. Tamam güzel. Hemen petlerimizden bunu takalım arkadaşlar. Şuradan evcil hayvanlarımıza gelelim. Hepsini tak diyelim. İki buçuk diyor. Çok da bir şey değilmiş lan. Boştan yere Robux verdik. Bakalım şimdi nereye kadar zıplayabileceğiz. Şöyle gelelim arkadaşlar. Allah. Oo, arkadaşlar bayağı yukarı zıpladım. <laughs> Çok iyiydi. Vallahi çok eğlendim. Bir daha zıplayalım. İyi de para geliyor arkadaşlar. Süper, tamamdır. Ben sevdim bu işi. Hoppa basket. Oğlum adamlar en üst kata kadar zıplıyor. Ben daha şuradan şuraya zıplıyorum ya. Yükseltmeleri hızlı yapmamız lazım. Tamam dört yüz doksan var arkadaşlar. Verelim. üç lira da var. Ee, yirmi dört bin mi? Oğlum yirmi dört bin yoktu ya. Daha çok çalışmam lazım. Go go. Hop yeni çemberin kilidi açıldı diyor arkadaşlar. Bir üst kata kadar çıktık. Süper oldu. Şuradan birazcık para toplayalım. Ondan sonra yükseltmelerimizi yapalım arkadaşlar. Oo farklı farklı yerlerde var ha öbür taraflarda. Oralara geçebileceğiz mi çok merak ediyorum arkadaşlar. Ama sizin için geçmeye çalışacağım. Anam ne oldu lan? Takıldı burada. Ha kaldım burada. Oh oh düştüm. <laughs> Arkadaşlar bildiğin potada asılı kaldım ya. Bir daha deneyeyim bakalım kalabileceğiz mi? Hop kalamadım. Bu sefer kalamadım. Takla atarak potadan attım arkadaşlar. Haydi bakalım bir daha atalım. Süper. Güzel paralar geliyor. üç yüz on bin tane para biriktirdim arkadaşlar. Yükseltmeleri yapalım. yirmi dört bin yapmıştık. Bir de şunu yaptığımız zaman maksimum diyor. Daha bir şey yapamıyoruz. Wow, topun rengi değişti. Alev aldı lan top. Ha arkadaşlar bildiğin top alev aldı. Şimdi nereye kadar basket atacağız çok merak ediyorum. Her şey maksimumda. Zıplıyoruz. Abi en üste mi geldim? Allah vallahi geldim. Basket.
Abi yeni yer açıldı. Lan bulutların üstüne çıktım. Ha, arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz aşağıda fakirler? Çok iyi oldu. Katman katmanmış arkadaşlar. Yeri gördüğüm. Allah yanlışla düştüm aşağıya. Ben niye buraya düştüm? Buradan bir de atlayabiliyoruz mu bakalım bir. Hop geliyorum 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 geliyorum. Basketimizi atalım. Şöyle yukarıya çıkalım. Arkadaşlar bizim yerimiz bura. Bundan sonraki hedefimiz uzay arkadaşlar. Uzaya çıktıktan sonra da şatoya çıkacağız. Bakalım şatoya çıkabileceğiz mi? Bulut sandığından bir şey alabiliyoruz mu? Aldık abi. Çok iyi oldu. Süper oldu. Hemen şunları da toplayalım hızlı bir şekilde. Çok güzel. Bu alanda gayet yüksekmiş arkadaşlar. Bakalım şimdi nereye kadar atlayabileceğiz? Şuradan gelelim. Geliyorum. Oba beşinci kata kadar çıktık. Güzel. Sevdim abi oyunu. Bundan sonraki katları çok merak ediyorum arkadaşlar. Hepsine çıkabileceğiz mi bakalım. Şöyle gidelim. Hatta şurada bir tane yumurta var. Aa buradaki yumurtalar pahalıymış arkadaşlar. Bunlardan alabiliyoruz mu? Para biriktirmiştim. Basalım bir tane. Evet geliyor arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Hadi oğlum güzel bir şey gelsin. Efsanevi mi? Ender geldi. Tamam Ender de güzel arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Şuradan gelelim evcil hayvanlarımıza. En iyi şekilde tak diyelim. Zaten birinci sıraya onu taktı. Süper. Oo hiç söylemiyorsunuz. Rebirth'imiz gelmiş arkadaşlar. Şu aşağı inelim. Allah oğlum burası yüksekmiş lan. Oğlum korktum vallahi ayağım kırılacak diye korktum ya. Bayağı yüksekmiş. Arkadaşlar şimdi gidelim hemen şuradan rebirth'imizi yapalım. Bakalım rebirth yaptığımız zaman ne olacak? Şunları da toplayalım tabii giderken. Hop gelelim. Rebirth'imizi açalım. Hemen yapalım arkadaşlar. Tamam burada diyor ki gücüm mücüm gidecek. Onayla diyelim arkadaşlar. Gü- gücüm mü? Ama ama gücüm gitti. Komple gücüm gitti ya. Of ben bir daha mı uğraşacağım şimdi buraya çıkmak için? Yükseltmeleri duruyor mu? İnşallah duruyordur ya. Bakayım bir. Anam onlar da gitmiş ya. Arkadaşlar boşta yere rebirth yaptık. Bundan sonra yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bütün paraları tekrar kazanmak zorundayım. Çok sinirlendim şu anda. Tamamdır. Paracıkları topladık. Hemen şuradan yükseltelim. Maksimum oldu arkadaşlar. İnşallah şimdi zıpladığım zaman en üst kata kadar çıkabilirim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Haydi oğlum en üst kata çıkalım. Allah geldim geldim arkadaşlar. Tabii ki çıktık. Hoppa tamamdır. Bundan sonra rebirth falan yapmak yok ya. İki saat onunla uğraşamam ben. Şunları toplayalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Daha buradan sonra uzaya çıkacağız. Uzaydan şatoya çıkacağız. Belki şatonun da üstüne çıkacağız. Hepsi için rebirth yapamam ben. Şuradan hızlıca topladığımıza göre artık zıplayabiliriz arkadaşlar. Bakalım burada kaçıncı kata kadar çıkıyoruz. Bak burada da üçüncü katta kaldık. Az önce ben yedinci kata kadar zıplıyordum burada. Hiç sorun değil. Hepsini çözeceğiz. Güç ver bana, güç ver bana. Hop toplayalım toplayalım arkadaşlar. Şimdi atladığım zaman bayağı güzel paralar geliyor. Güçlerimizi topladık. Şimdi atlayalım bakalım ne kadar gelecek. Haydi oğlum bir kırk milyon elli milyon gel. Oba buraya da vurdum arkadaşlar. Direkt elli milyon geldi. Süper. Buradan birazcık zıplayalım şöyle. Hop bir tane daha vuralım. Basket. Gerçekten ben bu işte çok iyi. Bir de atlıyoruz. Oğlum bu sefer çok yüksek çıktı. Anam oğlum karanlık yere geldik. Doğruydu lan öyle. Aa, oğlum ya bildiğin uzaya kadar çıktık. Arkadaşlar gördüğünüz ta nereye basket atıyorum şu anda. Hoppa hemen yapıştıralım arkadaşlar. Süper oldu bu. Oh oh paracıklar da birikti. Hemen yükseltmemizi yapabiliyoruz mu? Yaptık. Şimdi en üst kata çıkma zamanı arkadaşlar. Bakalım çıkabileceğiz mi? Şöyle bir deneyelim bir. Hop şunları da toplayalım. Gücümüz de çok önemli. Hop zıplıyoruz. Geldik geldik geldik. Gerçi sonraki döngü için seksen yedi doksan iki diyor arkadaşlar. Bayağı bir biriktirmemiz lazım. Evet şimdi atladığım zaman bir sonraki yere mi geçiyoruz? Bakayım bir. Hop hangi potaya? Evet bir üstteki potaya geldiğimize göre şu sonraki döngüyü doldurmamız lazım. Hızlı doldurma geldi. Hemen şöyle hızlı hızlı dolduralım arkadaşlar. Alalım alalım şunları da alalım. Şunu da doldurduktan sonra zıplayacağım. Hatta şimdi bir deneyeyim şöyle. Allah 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 abi nereye çıktım ben? Aha çıktım. Allah abi üstteki dünyaya çıktım arkadaşlar. Yeni seviye alan. Burası karanlıkmış. <laughs> Sevdim ben burayı. Ben size demiştim. Önce uzaya çıkacağım. Ondan sonra da şatoya çıkacağım arkadaşlar. Hatta şatonun üstü var mı onu çok merak ediyorum. Orada çıkarsak herhalde yeni bölümler açılacak. Buradaki İşimiz geliyor. Bakalım nereye kadar çıkacağız. Ne kadar da para verecek onu da merak ediyorum. Hop üçüncü kata kadar çıktık arkadaşlar. Yok artık milyar milyar para veriyor artık. Zıplayalım, toplayalım paracıkları. Ondan sonra da gidelim bir tane pet açalım. İçimden bir his burada çok güzel bir şey çıkacak diyor. Bakayım bir sekiz milyar vereceğiz artık. Güzel bir şey çıksın arkadaşlar. Nadirler var, efsaneler var. Dur diyelim hadi oğlum güzel bir efsanevi bir şey çık. Mistik mi? Oha mistik çıktı. Arkadaşlar gördünüz mü mistik çıktı. Bir tane daha açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Bundan da nadir çıktı. Tamam bunları hemen takalım arkadaşlar şöyle. En iyisini seç diyelim. Oğlum altınlar vardı, tamam mistik oraya geldi arkadaşlar, süper. Geliyor efsane basketimiz geliyor, zıplayalım. Oo güneşin oraya gittik. Ah yine sektirmeye başladı. Anam burada kalayım mı lan ben böyle? <laughs> Arkadaşlar bildiğin sektiriyor. Allah vallahi sonra da basket attım arkadaşlar. İyi de para geldi. Artık bayağı yükseklere atıyorum arkadaşlar. Bildiğin trilyon trilyon para geliyor. Şuna da basket atalım. Oo altı trilyon oldu. Şimdi artık gidip güncelleme yapabiliriz herhalde. Şuna bakalım ne kadar yüksekten geldim böyle. Yükseltmelere gidelim. Şuradan dört nokta yedi diyelim. Burası da maksimum oldu. Acaba şimdi atladığım zaman eve kadar gidebileceğiz mi? Onu çok merak ediyorum. Geliyorum. Bakalım nereye kadar çıkabileceğiz arkadaşlar. Yok. Sonuna kadar çıkamıyoruz. İmkansız. Sonraki döngüyü arttırmamız lazım arkadaşlar. Tamam basket yapa yapa arttıracağız artık. Şöyle birkaç kere daha atlayayım ben. İyi bir para yakalayayım. Bakalım kaç kat kalmış. Hop iki üç tane kat kalmış arkadaşlar. Vallahi eve çıkmak üzereyim şu anda. O zaman yeni petleri açmanın zamanı geldi. Şöyle aşağı düşebilirsem hemen gidelim. Paramızı da biriktirdik arkadaşlar. Şuradan sekiz diyor. üç tane açayım lan bundan. Bakalım neler gelecek. Açıl susam açıl. Çok güzel. Dur diyelim arkadaşlar. Haydi oğlum güzel bir şey açılsın. Nadir geldi. Uzay yarasası. Tamam çok güzel. Taktığımız zaman ne olacak? Bakalım birinci sıraya yerleşiyorum arkadaşlar. En iyi şekilde tak diyorum. Yo bende zaten altınlar var ya. Ön sıraya almıyor. Tamam olsun arkadaşlar. Boşta yeri açtık. Çatıya çıkmak için son bir tane döngü kaldı arkadaşlar. Orada bitirelim hemen. Otosürükleyiciyi de kapatalım artık. Çok az kaldı. doksan dört diyor. Şunları da alalım. Vallahi var ya çıkacağız çatıya. Çok merak ediyorum acaba çatıda ne var? Şunu da alalım. Aha geldi. Geldi arkadaşlar. Şu anda şatoya çıkmak üzereyim. Bakalım atladığım zaman çıkabileceğiz mi? Hop şurada zıplayalım zıplayalım. Haydi bakalım başla. Anam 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 geliyorum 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 arkadaşlar. Çok yükseğe çıktım. Basketimizi attık ve nereye geldik lan? Ana cennete geldik. Öldün mü oğlum? Aha, arkadaşlar cennete geldim. Bildiğin cennetmiş ya burası. Şato sanıyordum ben. Acaba bunun üstünde ne var? Arkadaşlar üstünde bir şey gözükmüyor ama tamam şunları bir alalım bakalım burayı zıplayabileceğiz mi? Eğer burayı da çıkmak zorunda kalırsa var ya en az beş saat uğraşmam lazım. Şuradaki yumurtalara bakalım bir kırk yedi T diyor. Yok artık en azından varmış arkadaşlar. Hemen bir tane yumurtamızı açalım. Güzel bir şey gelsin bakayım bir. Hoppa Ender geldi. Çok güzel arkadaşlar. Ben de şöyle bir tane kötü huyu var arkadaşlar. Eğer bunun da üstüne çıkılıyorsa çıkmaya çalışacağım ama bayağı bir zorlayacak beni. Bakayım daha birinci potaya basket attım. Ama sırf sizin için çıkmaya çalışacağım. <laughs> Allah'ım ya çok uğraştıracak beni. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz bu videoya like attığınız sürece ben en üste çıkmaya çalışacağım. Hatta şu anda videoyu durdurun. Like atın bakın nasıl üste çıkacağım. Hemen cennetteki yüksekleri de tamamlayalım arkadaşlar. Burası da maksimum oldu. Artık zıplayabilir miyiz onu bilmiyorum. Şurada kapatalım oğlum, heyecanlandım lan. Basketbol topumuza bak. Arkadaşlar iyice alev aldı, morlaştı falan, değişik bir şey oldu. Artık yukarı doğru atlayabiliriz herhalde. Haydi lütfen lütfen çok merak ediyorum. Haydi bismillah arkadaşlar atlıyorum şu anda. Hop nereye kadar çıktım bakayım bir. Döngüyü daha tamamlayamadık arkadaşlar. Daha çok çalışmam lazım çok. Ne oldu la? Sıkıştım. Oğlum zıplayamıyorum. İki dünya arasında kaldım şu anda. Anam araya sıkıştım ya.
Basketbol oyunda ölmeyi de bir tek ben başarabilirim sanırım. Allah'ım iki saattir uğraşıyorum ya. Şu köşkün üstünde ne var çok merak ettim. Ben neden bu kadar meraklıyım? İnşallah güzel bir şeyler vardır arkadaşlar. Çok az kaldı. yüzde doksan dokuz diyor. Yeni çemberin kilidi açıldı. Hemen otuz sürükleyiciyi kapatalım arkadaşlar. Şimdi buradan yukarı doğru atlayacağım. Bakalım orada ne var hep beraber görmüş olacağız. Ve geliyorum arkadaşlar. Atladım. En üste doğru çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Allah'ım ne kadar hızlı gittim lan buraya kadar. Abi abi hadi basket hadi basket. Ve son basketi de attım. Çıktım. Oğlum anam nereye geldik lan? Arkadaşlar cenneti de geçtik, bir yere geldik. Elemental dünya diyor. O neymiş lan öyle? Ha merak ediyorum, acaba girsek mi ki? Çok değişik bir yere benziyor. Tamam arkadaşlar şöyle girelim. Haydi bismillah güzel bir yer olsun. Aha. Aa yeni yerler açıldı. Oğlum ya nereye dolandık? Hmm, burası değişik bir yer arkadaşlar. Sular var, çakralar var. Onları topluyorum. Bir tane de birisi var arkadaşlar. Sadece o var zaten, ikimiz varız. <laughs> Bizim kadar uğraşan yoktur ki. sekiz saattir bu bölüme geçmeye çalışıyorum. Burada su sandığı var arkadaşlar. Alabiliyoruz mu? Herhalde alabiliyoruz. Şöyle bir gidelim hemen hızlı bir şekilde. Hop alalım. Oo bayağı topladık arkadaşlar. Güzel. Tamamdır. Değişik bir yermiş ya burası. Şurada çalışanlar var. Farklı bir şey var mı ona bakıyorum arkadaşlar. Hatta gidelim bir de basket atayım şöyle. Bakalım nereye kadar zıplayabileceğiz. Hop geliyorum arkadaşlar. Burası bitmez. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Buranın bitmesi için var ya bir on saat daha çalışmam lazım. Bence burayı bir sonraki videoya bırakalım. Eğer çok sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada yumurtalar falan var. Onların da hepsini açarız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.